He.
Şimdi bir şey var, arkadaşlarım uyarıyorlar.
Ne var yine?
Jose Mourinho'nun basın toplantısında Fenerbahçe'ye hmm. geçiyorum bir beş on dakika. Ee, efendim Jose Mourinho'nun bir dominasyon yönetimi eleştirdiği yönünde, hatta tercüman e, o bölümü tercüme etmemiş.
Aa, Fenerbahçe.
İşte e, yönetim domine edemiyor ama rakipler gelip domine ediyor diye. Ne bir bakalım ona, bir
Ne? Hiçbir şey anlamadım ben.
Aa, yönetime laf soktu.
bakalım arkadaşlar. Galatasaray ve Beşiktaş'ın daha çok dinlendiğinden söz ediyor.
Bıraksın bu işleri, ne
Diyor ki
Ya amma
alakası var ya?
e, ama diyor onlar hükmediyorlar diyor.
saçmalıyor bu oyun ya.
Nereye? O tercüme edilmemiş arkadaşımız tarafından. İşte federasyona.
Federasyona.
Yani onlar daha iyi hükmediyor diyor.
E ya bıraksınlar bu Ertem.
Ama burada bir bak, burada bir
Ertem biz maçı nerede oynadık abicim?
Galatasaray çünkü diyor biz daha zor bir takımla oynadık diyor.
Ya kardeşim biz kaç saatlik deplasmana bir uçak seyahati Ankara'ya gidiyorsun gelirsin yorulursun.
Daha çok zor. Lyon.
Ne alakası var? üç dört saatlik Fransa Lyon takımı değil mi? Fransa'nın değil mi Lyon?
Evet.
Kaç saat?
Tabii.
üç buçuk saat uçarsın. En kötü üç üç buçuk saattir.
Tabii tabii
Evet.
Dolayısıyla bir deplasmanda oynandı.
tabii tabii.
Ne alakası var canım?
doğru doğru sen haklısın. Bir de şu var.
Yapmayın Allah aşkına ya. Ya bu ufak şeyler ya.
Bak a, bak rezillik ne biliyor musun?
Galatasaray takımına inanamıyorum. Galatasaray camiasına ya.
Adama ne koyuyor biliyor musun? Adam nasıl saygınlığını yitiriyor biliyor musunuz?
Bu Galatasaray camiasına inanamıyorum ben.
Ama hocam burada esas olan şey şu.
Müsaade et, müsaade et, müsaade et.
Sinan abi girdi oradan ama tercüme edilmiyor.
Sinan, Sinan yüzde yüz haklı.
Tabii edilmez. Yönetime laf sokuyor.
Lyon, Beşiktaş, Lyon İstanbul dört saat. Tabii ki pazartesi oynaması gereken takım Beşiktaş, dolayısıyla Galatasaray.
Konu o değil ki.
Ya Premier Lig'de,
Niye Galatasaray?
Hocam hep oynamadım ya.
öyle Premier Lig'de Perşembe oynarsın.
Ne biçim Mourinho konuşuyor ya.
Cumartesi bir daha oynarsın biliyor musun?
Tabii ya öyle ya.
Ta, hocam ta,
Belçika'da oynarsın Perşembe, Cuma pas geçersin Cumartesi. Premier Lig defalarca oynar.
hocam o A'dan Z'ye dedikleriniz doğru sizin ama konu o değil. Ee, burada olay şu.
Konu ne?
Ee, Mourinho yönetimi eleştiriyor, kendi
Domine ediyorlar diyor.
Hayır.
yönetimini. Sizin
Bence kendi yönetimi hayır. Bence kendi yönetimini eleştirmiyor.
hocam sizin hakim olamadığınız bir şeye onlar hükmediyor diyor hocam.
Beşiktaş ve Galatasaray'ın hayır.
O zaman niye tercüman arkadaş tercüme etmiyor?
Beşiktaş Beşiktaş ve Galatasaray'ın federasyona hükmettiğini dile bizi hükmedemiyoruz derken müsaade et.
Tam niye tercüme etmiyor o zaman arkadaş?
Ya o benim ben bilemem niye hükmetmedi.
E tam o konu o zaten. Te, eleştirdiği için hocam.
Niye tercüme etmedi bilemem. Yani benim şunu demek istemiyor. Ali Koçlar, Acunlar, siz federasyonun sözünüzü geçiremiyorsunuz.
Hı?
Galatasaray Beşiktaş geçiriyor demiyor.
Yok, alakası yok.
Sizden kaynaklanmayan karar merciine Galatasaray ve Beşiktaş daha çok domine ediyor manası çıkar.
Tamam, tercüman niye te tercüme etmiyor?
Ben onu bilemem. Git tercümana sor be Ertem'im
Tercüman
E, o,
ya.
korkuyor abi.
Her
hocam hayır.
Korkuyor.
neyse bunu biz biz
Sen aynı fikirde misin benimle?
Hocam tercüme etmiyor işte o zaman.
tabii ki.
Diyor ki bak domine ediyor.
Biz bunu zaten ya
Bizimkiler domine edemiyor diyor.
Tamam aşırı anladık.
Biz ya boş ver ya, ayağın alışsın, gerek
Biz. Tamam
biz bunu
yok ya.
o başını mı anlıyorsun? Ali Koç da Acun'a salladı. Ya yok böyle bir şey ya.
Ya bence öyle bir şey yok.
Sizin hakim olamadığınız bir şeye onlar hükmediyor diyor hocam.
Ya Ertem bilakis Ertem.
Siz hakim değilsiniz federasyona
Ertem,
Hayır.
diyor.
siz ya siz,
Ertem,
Karar sizde değil.
sizin derken kendisinden bahsediyor,
Ertem, Sinan Engin, Ertem,
Kendini
hepimizden bahsediyor diyor. Sizin
Sinan abi, Sinan
kendi kendini
yapamadığınız şeyleri
abi daha iyi bilir.
kendini kastediyor. Kendi yönetimi eleştirmiyor.
Evet.
Yani biz yapamıyoruz diyor.
biz bizim
Kendisiyle alakalı diyor.
Hayır. Yetki bizde değil ki.
Biz hakim yetmiyoruz.
Maçın saatini belirleyen
Aynen.
belirleyen UEFA
Aynen hocam onu söylüyorum.
federasyon.
Ertem, Sinan abiyle, Ertem, Sinan abiyle Sinan, sen daha iyi bilirsin
Biz karar vermiyoruz diyor.
Çıkarma, çıkarma, çıkarma.
Ertemciğim.
Çıkarma, daha var.
Ama bak benim bugün hafta içi çıkan haberlerde de benim de anladığım kadarıyla sordum çünkü.
Doğru diyor Fenerbahçe cephesindekiler. Bir, Samandıra'da iki gece yatmış. Artı, artı o Serdar Ali'nin söylediği, Acun bununla konuştu tek tek sıra abi sen daha iyi bilirsin.
Evet.
Ki kibarca hocam burada, hocam burada savunma yapmanın manası yok.
Salı günü görüştü diyor Serdar Ali Çelikler.
Bak içeride Türk, zaten Türk oyuncu savunma yapmayı fazla bilemez.
İrfan Can, Cenk, Osayi ve Cengiz hakkında konuştu diyor Serdar Ali.
Şey yap da ön yap. Yani Acun'un konuşmalarının Mourinho üzerinde olumlu etkisi olduğunu görüyorum ben.
Arkadaşlar şimdi bakın.
Benim kanaatim.
Konu şimdi Mourinho'da futbol konuşulmayacak, eleştirilmeyecek bir adam değildir.
Var değişti herif biraz. Sen daha iyi bilirsin. Diye bir şey yok. Tabii kibar kibar konuşursun.
Yönetici gelir karşısına, yönetici ne sohbet yapacaksın abi?
Aynen.
Zaten yapıyorlar.
Tabii.
Mourinho'yla ekonomiyi mi konuşacaksın?
Tabii.
İstanbul gece hayatını mı?
E zaten sürekli Samandıra'da değil mi Acun?
Rest restoran mı? Hayır. Futbol takımıyla ilgili, futbol takımıyla ilgili, futbolcularla ilgili konuşacaksın.
Ertem'le sen yakınsınız. Tabii. Konuşacak tabii konuşacak.
Hoca bu nedir? Bu ne diyorsun?
Aynen. Bravo. Bravo.
Biz de yıllarca çalıştım ben kaç tane hocayla. Bunlar hep konuşulur.
Konuşacağız.
Bunlar gayet anormal değildir bunlar yani.
Konuşulur tabii. Doğaldır da hayır. Bazen de yani Türkiye'de savunma yapmanın alemi de yok.
Hadi.
Bir
Ne oldu hocam? Nereye bir işin var?
Ya
Abdülkerim abi bir maçla ilgili hem bir
Apo
şimdi maçla ilgili
genel bir
abim önemli, Apo
değil ya.
değerlendirme.
abim önemli. Ahmet Çakar
Maçla ilgili değil.
Her
saygısızlık yaptı, özür dilerim
Ya bir
şu konuyla da ilgili.
lütfen.
dakika be abi, ne oluyoruz ya? Herkes eve gitmek istiyor, durun ya.
<laughs> Yok ya. Ahmet Çakar'ın kabahati.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Niye ayaklandın?
Doğru, kabahat bende. Ben
Niye
Kabahat sende
gitmek istedim. Hata
ayaklanıyorsun ya?
hocam, kabahat.
yaptım, kabul.
Ertem, Osimhen oynar mı?
Kovalıyorlar mı?
Oynar.
Kovuyorlar mı buradan? Şimdi Mourinho, Mourinho'yu burada artık bakıyorum son günlerde moda oldu. Adam ne dese kaşından, gözünden, elbisesinden başladık. Çok seviyoruz. Önce bir herkes önce bir dilini yuttu. Ulan Mourinho'ya laf söylersek tepkimi alırız falan diye. Şimdi puan farkı falan biraz acıkın, şey açılınca herkes maşallah kabadayı oldu. He. Allah her yerde istiyorlar. Yani bildiğin gibi değil. Şimdi Mourinho'yu bir kere hiç tanımamış olmaları gerekir. Mourinho'nun evveliyatından da haberleri yok demek.
Her yerde öyleydi.
Evet, atı, atı, atı. Şimdi Acun Ilıcalı, Fenerbahçe yöneticisi Mourinho ile oturacak.
Tabii tabii.
Ki sezon başından beri oturuyorlar. Zaten bu geleneksel bir şey.
Acun da sık sık Samandıra'da değil mi Sinan abi?
Otururlar orada sohbet ederler, futbol.
Devamlı.
Şöyle zannediyorlar. Acun buna şunları söyledi, o da he falan dedi. Kimden bahsediyorsunuz siz ya?
Değil değil değil.
Mourinho, Mourinho, Mourinho bu, anladın mı?
Güzel güzel konuşmuşlar diyor.
Öyle Acun ona olup hocam burada Fenerbahçe defans yapmaz yaptırtır falan.
<laughs>
Bunları adam der ki hadi Acun bak, hadi kardeşim bak işine falan der.
Öyle demedi abi, öyle demiyor. Öyle dedir demiyor.
Şimdi bir
Onlar demez.
Öyle demiyor, öyle der mi abi?
öyle ya kardeşim.
Hayır, Türkiye'de sen bizim için çok önemlisi falan der.
Her neyse er, yani sen sağ ol, konu Fenerbahçe olunca benden daha çok bili, biliyormuş gibi çıkıyorsun.
Ama Serdar Ali senin dostun.
Abi boş verin sen.
O da Fenerbahçeli.
Ya gitti görüştü diyor o kadar. Orada ne konuşulduğunu biliyor mu?
E tamam işte onu bu. E tamam o bir şeyler diyor.
Mourinho'yla mı konuşmuş?
Apocuğum zaten günde on kere, dünkü on kere, günde on kere Mourinho ile Acun Ilıcalı görüşüyor zaten.
Allah, ona bakacaksın sen. Abi işte onu söylüyorum. Bir kere bunu, bir kere bunu dedim ya artık şey çıktı.
Bravo.
Mourinho geldi ya buraya. Bizler böyle biraz Mourinho üzerinden konuşarak gündem olur muyuz o falan filan. Öyle bir şey yok. Bu adama öyle oturup akıl vermek falan filan mümkün değil kardeşim, tamam mı? Mümkün değil. Bir kere herkes onu bilsin.
Elbiseleri düzeldi. Elbiseleri düzelsin.
Adam kendi kendi reklamı anlaştığı şey var, sponsoru var. Onun için onları giyiyor falan. Her neyse. Bu Bodrum maçı Fenerbahçe için sadece moral motivasyon açısından iyi oldu. Manchester maçındaki iyi oyun ve alınan bir puan Ve şimdiki üç puan kazaya belaya gelseydi Fenerbahçe tuzla buz olmuştu. Fakat Fenerbahçe'de bitmez he. Manchester'ı berabere kaldın. Efendim bugün de Bodrum'u yendin. Konu kapandı. Hadi düzlüğe çıktık değil. Fenerbahçe öyle bir yere getirdi ki kendini iki tane gereksiz beraberlikle, Samsun ve Göztepe beraberlikle ve içeride ezeli rakibine derbiyi kaybetmekle kendini öyle bir pozisyona soktu ki artık her maçı final gibi oynamak zorunda. Trabzon'u haftaya Trabzon'da yenemezsen hatta bay bay olursun.
Doğru. Bu çok doğru.
Anladın mı? Artık Fenerbahçe'nin
Galatasaray haftaya bay, Fenerbahçe bay bay olur.
he tabii ki o, anladın mı?
Evet. Bye bye happiness.
Onun için Fenerbahçe sekiz haftada yaptığı bu anlamsız aptalca puan kaybetmelerinden dolayı kendini her maçı kazanmak zorunda bıraktı.
Katılıyorum.
Trabzon'dan kazanmadan dönerse Fenerbahçe'de bak o zaman Mourinho'ya da top, er, topçulara da başkana da yönetime neler söyleyecek insanlar.
Abam Trabzon yenerse bitti mi bu iş?
Maalesef maalesef bunu bunu Fenerbahçe'nin hocası ve futbolcuları bu durumda olmayı, her maçı diken üstünde oynamayı hak ettiler.
İdrak.
Hak ettiler kardeşim.
Evet.
Fenerbahçe Samsun'da son dakika defans yaparak
Çok sert eleştiri yapıyorsun.
Oo.
puan kaybetmez. Göztepe'de iki sıfır öndeyken defansa çekilip puan kaybetmez. Kaybederse telafi edilmeyecek maçlar oynayacak.
Sen Mourinho'ya kızıyorsun şu an.
Herkese kızıyorum. Hem futbolculara hem Mourinho'ya.
Herkese kızıyorum diyor.
Sevgili
<laughs> Abdülkerim abi.
Ben dünyaya kızıyorum, dünyaya.
sevgili kardeşim, sevgili
Batsın bu dünya.
on kere.
kardeşim, sevgili kardeşim Dinçer Azapan demiş ki Sinan abi sizi yarın akşam üzeceğiz, sen yeneceğiz diyorsun.
Aa.
En az iki üç farklı Galatasaray maçı kazanır demiş sevgili Dinçer Azapan.
Dinçer'ime çok selamlar.
Dinçer Azapan adam gibi adamdır.
Sevgili Dinçer Azapan başkan, ya seni üzeceğiz Dinçer Azapan be sevgili kardeşim.
Bu bu arada bir bana gelir misin? Dinçer'le ilgili bir şey söyleyeceğim Abdülkerim
İlk, de, ilk defa
Ne kadar
abi.
Dinçer'e
yardım ediyor insanlara görüyor
Sinan abi,
ilk defa
musun?
Dinçer Azapan'ı Instagram'ında görün.
Dinçer Azapan'a katılıyorum.
Ben Dinçer Azapan'la gurur duyuyorum.
Ne kadar yardım ediyor. Helal olsun Dinçer Azapan.
İyi ki böyle bir arkadaşımız var. Dinçer Azapan neler yapıyor abi?
Dinçer Azapan, Dinçer Azapan.
Bak Türkiye'nin dört bir köşesine.
Valla gurur duyuyoruz ya.
Ya park, park yaptı ya. Anadolu'da, doğuda, ücra köşede bir yere park yaptı ya.
Abi ya ne kadar yardım et çocuklara,
Dinçer adam gibi
Çocuklara park yaptı ya.
ay ne kadar
adamdır. Müge de, Müge de aslandır.
Sağlık, sağlık anlamında hiç söylemiyorum bile.
sağlıkla ilgili ne kadar sağlıkla ilgili Dinçer'in ne kadar yardım ettiğini falan görüyor musunuz?
Helal olsun. Acayip. Helal olsun.
Instagram'ında falan Dinçer Azapan'ın görüyor musun neler yaptığını?
Helal olsun.
Onun için Allah razı
Tam bir hayırsever.
Sinan abi.
olsun. Allah razı olsun.
Sinan abi. Ee,
Dinçer'cim.
Bravo Dinçer Azapan.
Yalnız ben ilk defa Dinçer Azapan'a katılıyorum.
bir fotoğraf var. Onu bir getirebilir misin? Benim bir arkadaşım var.
<laughs> Yarın seni üzecek Dinçer Azapan takımı.
Ben de sevgili sevgili Dinçer Azapan başkan. Kardeşim içimde bir his var.
Yakışır.
Yeneceğiz gibi ya.
Ve arkaya bir de onun sesini rica ediyorum. Yönetmenim Serkan Dündaroğlu'ndan. Çünkü dünyanın en büyük lideri, gelmiş geçmiş en büyük lider. Türk ulusunun, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz. Atamız, paşamız.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç ve bugün iki bin yirmi dört. Kaldı bir gün. Ne demişti atamız, ataların atası Gazi Mustafa Kemal Paşa Atatürk'ümüz? Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Beyaz Futbol ailesi olarak, Derin Futbol ailesi olarak Cumhuriyetimizin yıl dönümünü kutluyoruz. Cumhuriyet yolunda kanını, canını, malını her karış toprağımız için feda eden, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz olmak üzere silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi o günden bugüne bu vatan için kanını dökmüş tüm şehitlerimizi rahmetle, saygıyla, özlemle anıyoruz.